Ananı daha kaç tane vuracağım ya? Küfür ettiriyor bana ya. yüz on ya, yüz on hiç. Omuna vurdunuz mu?
Omen'ı görmedim bile.
Alırsın tabi. yüz on vurduydum ona.
İyisin tabii.
Lan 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 olayı gördünüz mü?
Satış.
Gördüm gördüm.
Onu ben vuracağım, <laughs> sen değil ama.
<laughs> Ben de vurmaya çalışıyorum. <laughs> Güzel oluyor.
Hiç topuklamış bir yerler.
Koş Ali, koş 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 koş.
Al abi sen bunu. Benim canım yok.
Bir düşman kaldı.
Bu mit olabilir Yasin. Bence mit gelir.
Aldım ya.
Arkaymış.
Helal abi, eline sağlık.
Eyvallah. Aa, seni kör ettim, pardon.
Sıkıntı yok. Ebenin ama ikinciye göre.
<laughs>
Sıkıntı yok da ebenin amına terfi ettin yani.
Arka.
Mit mit iki tane mit. Canlar az Yasin.
Ay ah bak ya.
Ah lan. Canı az olmayan adam vurdu.
Son oyuncu.
Omen yoktu orada. En son Deadlock'la K O vardı.
Aa, Ejder'in buyruğu mu lan bu?
Bir düşman kaldı.
Helal abi.
Az siktir ya. Bana yazar, bana yazar.
Ent, ent. Ent ent diyor ya. Bana yazar ya. Ben orada almam lazım. Burası kapalı. Mid var galiba.
Beyler B girdiler.
Girsinler, biz de onlara gireriz.
Yoru'dan sert info. Oyna Uğur abi, oyna Uğur abi.
Bir düşman kaldı.
Ananı.
Çekil oğlum.
B'de
Tamam. Topla ne varsa, topla ne varsa.
Ova.
Dolduruyorum.
İçgüdü insanı bir yere kadar taşır. Gerisi hep beceri.
Profesör.
Vay.
Güzel söz.
<laughs> Yaz bunu bir kenara.
Yazdık. Oha. Hepsi orada.
Ya bu ne?
Beyler, e beni sikiyorum. Bir de kaçıyor. Bir de doğru kaçıyor. Bir de eşek ya.
<laughs>
Eşek sıpası ya.
Böyle gelecek.
Böyle sıpa amına koyayım.
Böyle gelecek.
Ya. Biz öldükten sonra öyle gelmeyi sik.
Dur bir şimdi Halil. Halil sen benim dikkatimi dağıttın.
Heh, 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 heh.
Ama ama kafayı yiyeceğim.
N T N.
Bir tane denk getir amını sik.
<laughs>
Beni düşen var mıymış?
Lan. Kayo.
Sen mi kör oldun?
Evet şey. Önemli değil abi.
Ne yapardım?
Kör atıyorum.
Aman kafama düştü vay amına koyayım.
Ananı sikeyim.
Flash atmayın sikeceğim size ha.
Yoru vursaydın kankacığım.
Abi benim kolum ne böyle? Beni alsanıza.
Süper.
Eline sağlık abi.
Beyler.
Afiyet olsun.
Beyler flashlar rakibe. Bana değil. Benim götü sikmeyin.
<laughs>
Lütfen. Rica ediyorum.
Bana hocam, hocam bana.
Sikerim bak. Art.
Mid var. Çok boktan bir flash'tı, ben ne yaptım lan?
Hadi be. Çok az kaldıydı.
Evet. O nasıl ölmedi?
Ulan orada. Güzel.
Nerede?
Süper.
Helal. Elinize sağlık.
Ellerimize sağlık.
Elinize sağlık, beni taşıdığınız için.
Niye? <laughs>
<laughs>
Şempanze ya böyle bir şey olamaz.
Güzel bir maçtı ya. Benim hoşuma gitti.
Eline.